Herkese merhaba arkadaşlar. Star'ta çoğu karakter ve kostüm alma 100 takipçi olunca gelecek. Ben ile girmeyi tercih ettim. Yükleri alalım. Bu arada Stars'ta olmak için kanala abone olun. Buraları keseceğim. Gerçek yüzümü görmek istiyorsanız TikTok hesabımı unutmazsam açıklamaya bırakacağım. Çok kolaydı. Yüksek aldım bot felene demeyin, bu daha düşük biraz. Abone olup 100 takipçiye ulaşmalıyız.